Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Altay Neslihan'dan artık emir almayacak mı? Önümüzdeki bölümlerde Altay'ın terfi alması tabii ki de Neslihan'la Altay arasında herhangi bir e, olumsuzluğa neden olmayacak. Merak etmeyin yani arkadaşlar. Altay artık arkadaşlar daha rahat hareket edebilecek ve eli daha güçlü olacak ve Neslihan da tabii ki de Altay'a her türlü desteği vereceğini düşünüyorum. Dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde Altay ve Neslihan arasında herhangi bir olumsuzluk beklenmiyor açıkçası. Sizler de Altay ve Neslihan hiçbir şekilde tartışmasın ve aralarında bir yakınlaşma olsun isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Dediğim gibi arkadaşlar Altay ve Neslihan arasında bir yakınlaşma da önümüzdeki bölümlerde bizlerin karşısına gelebilir. Sürpriz bir yakınlaşma bizleri bekliyor olabilir. Şimdiden belirteyim. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz videolar için, analizler için, devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.